Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir model çıkarttım sizler için. Tasarımı bana ait. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Modelim şu şekilde göstereyim. Güzel ve hoş bir model oldu gerçekten. Biraz aralarını sıkı yaptım. Model çıkarttığım için aralarını daha seyrek koyarak da yapabilirsiniz modeli. Alt tığ battısını üç zinciriyle yaptım. Sonrasında modelimize geçiyoruz. Modelimi desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi aralarda on tane tığ battısı atladım. Başlangıç kısmında da bir veya iki tane tığ battısı yaptıktan sonra modele geçebilirsiniz. Evet. Yine tığ battılarımızı şöyle atlayarak tamamlayayım on taneye. Şu an üç tane olmuş. Dördüncüyü yaptım. Yine üçer zincirle geçişlerini yapıyorum. üç zincir çektim. Bir sonrakine sabitledim. üç zincir çektim, kapattım. Toplamda on tane yaptıktan sonra dediğim gibi aralarını dilerseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. on. Evet. Şimdi tığ battılarımı tamamladım. Şöyle tığımın üzerine üç kez doladım. Bir tane tığ battısı atladım. İkincisinden kapatıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak çektim. Bütün ilmeklerimi toparladım. Sonra bu yuvanın içinden bir tane sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyorum. üç kez yine tığımın üzerine doladım. Yuvanın içinden kapattım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ve iki olarak çektim. Beşli bir trabzan oluşturdum. Sonrasında üç tane zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Yuvanın içinden kapattım. bir, iki, iki olarak üçlü bir trabzan yaptım. Baştaki zincirimizi de sayıyoruz. Şu an üç tane oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane yaptım. Şimdi burada on tane bu şekilde doldurduk. Şimdi on birinciyi iki iki çekeceğim. iki iki olarak çektim. Bir tane de sık iğne yapıyorum hanımlar. Bu şekilde kapattıktan sonra hemen bir tane de yuvanın içinden sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde oluşturduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane zincir çektim. Şöyle yazmamı çeviriyorum. İlk baştaki üç zincir ile yaptığımız yerden sabitleyeceğiz. İçinden kapattım şöyle. üç zincirimin içinden sabitledim. Tekrar düzünü çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum ve bu zincirimizin içinden kapattım. Buradan bir kirpik oluşturdum. Sonrasında kalan yerimizi sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yaptım. Bir tane de yine bu yuvamızın içinden kapatıyorum. Bu şekilde olduktan sonra tekrar burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Buradan altıncı zincirimizden kapatıyoruz. Bu şekilde buraya küçük bir yuva oluşturduk arkadaşlar. Sonra kalan yerimizi zincirimizin altından girerek burayı sık iğne ile dolduracağız. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane doldurdum bu şekilde. Yine bu yuvanın içinden de bir tane daha kapatıyorum. Tekrar on iki tane zincir. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine on iki zincirimi çektim. altıncı zincirimizden tekrar kapatıyoruz. Bir tane küçük yuva oluşturduk. Yine zincirimizin altından şöyle girerek burayı sık iğne ile dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, iki tane yan yana bu şekilde yaptık. Yine buradaki yuvanın içinden bir tane daha kapatıyorum. Sonrasında yine şuradaki tığ battımızın içinden de bir sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir sıradakinden kapattım. Bu şekilde yine aradaki bırakmak istediğiniz mesafeyi tığ battısı olarak atlayalım. Yine burada anlattığım şekilde hanımlar alt kısmına devam edelim. Evet, bakın şöyle oldu. Şimdi çiçeğinden de bir tane göstereyim. Yine kremle devam edeceğim. İpimi sabitledim. Buradaki altı zincirle oluşturduğumuz yuvanın içinden kapatıyorum ipimi. Şöyle biraz kenara getirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim, kapattım. Başlangıç kısmında altı tane, diğerlerini beşer tane çekiyorum arkadaşlar. beş zincir çektim, kapattım. beş zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı yerden kapattım. Toplamda beşer zincirle beş tane bu şekilde çiçeğimizi oluşturalım. Arada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvanın içinden buradan kapatıyorum. Diğerine geçiş yaptık. Yine beşer zincirimizle çiçeklerimizi oluşturalım.
üç oldu. beş zincirimi çektim, kapattım. dört, beş zincirimi çektim, kapattım. beş. beş tane de yine buraya yaptım. Şöyle çiçeğimizi, ipimizi koparalım. Bir tane zincir çekip hemen şu parça iplerimizi şöyle ucundan değdirip hemen yapıştıralım. Dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ortaya çiçek yapmak istemezseniz böyle de güzel oluyor. Bir tane de üstüne yapacağım. Ortadaki çektiğimiz dört zincirin içinden yine kapatıyorum. İpimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim, kapattım. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yerden kapattım. beş zincir yine aynı yerden kapattım. Toplamda buraya üç tane yaptım bu şekilde. Sadece üç tane yaptım. İpimi koparıyorum. Yine şöyle çakmak yardımıyla iplerimizi temizleyelim. Evet. Bakın hanımlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel ve hoş duruyor. Şu an ütüsüz hali. Ütülendiğinde de çok güzel durur. Ve ütüye de giden bir model zaten. Rahatlıkla ütüsünü yapabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, bugünkü modelim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.